BRT Haber Merkezi'nden gün ortasından mutlu günler sayın seyirciler. Günün getirdiği gelişmelerle karşınızdayız. Milletvekili ve yerel kuruluş organları ara seçimleri için seçmenler yarın sandık başına gidiyor. Seçim propaganda süreci bugün saat 18'de sona erecek ve yarın seçmenler sandık başına gidecek. Ülke genelinde 210.121 seçmenin oy kullanacağı milletvekili ara seçiminde bir milletvekilliği için 12 aday yarışacak.
Milletvekilliği ve yerel kuruluş organları ara seçimlerine az süre kaldı. Seçim propaganda süreci bugün 18'de sona erecek ve yarın seçmenler sandık başına gidecek. Ülke genelinde 210.121 seçmenin toplam 713 sandıkta oy kullanacağı seçimde bir milletvekili ve bir muhtar seçilecek. Milletvekilliği için Ulusal Birlik Partisi adayı Ali Başman, Cumhuriyetçi Türk Partisi adayı Sami Özuslu, Demokrat Parti adayı Serhan Aktunç, Yeniden Doğuş Partisi adayı Figen Yaman Lesinger, Bağımsızlık Yolu adayı Umut Ersoy'la Çetin Sadeli, Mert Taşkın, Talip Sancar, Nazım Özsever, Meriç Erülkü, Alper Özsakınç ve Abdullah Korkmazhan yarışacak. Yüksek Seçim Kurulu tarafından milletvekilliği adaylığı reddedilen Toplumcu Demokrasi Partisi'nin adayı Tacan Reynar'ın adı da seçim ve halk oylaması yasası gereği oy pusulasında yer alacak fakat seçilmesi halinde seçilmiş sayılmayacak ve bir sonraki kişi seçilmiş olacak. Lefkoşa Yeni Cami Mahallesi muhtarlığı içinse Mehmet Yumuşak, Adnan Getirmez, Mehmet Çamır ve Selim Özdemir aday olurken boşalan 50 ihtiyar heyeti üyeliği için az sayıda başvuru yapıldığından başvuranlar doğrudan seçilmiş oldu. Ara seçimlerde oy pusulası ve mühürde değişiklik yapıldı. Parti adaylarının üst sırada, bağımsız adaylarınsa alt sırada yer aldığı oy pusulasının bütünü içerisinde sadece bir evet mührü basılabilecek. 25 Haziran seçiminde ülkede ilk kez kaşe mühür uygulanacak. Vatandaşlar http www.mahkemeler.net ve http ysk.mahkemeler.net adresi web sitelerinin "Nerede oy kullanacağım" linkinden kimlik kartı numarasını girmek suretiyle oy kullanacakları sandık numarasını ve sandık yerini öğrenebiliyor. Seçmenin oy kullanmaya giderken yanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kimlik kartı, Kıbrıs Türk Federe Devleti kimlik kartı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti polis kimlik kartı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti pasaportu, Kıbrıs Türk Federe Devleti pasaportu veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ehliyetini bulundurması gerekiyor. Oy verme işlemi 8-18 saatleri arasında yapılacak.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Norveç Büyükelçisi Laila Brand-Jaglin'le görüştü. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Norveç Büyükelçisini kabul etti. Kıbrıs Türk tarafının pozisyonunun aktarıldığı görüşmede Cumhurbaşkanı Özel Temsilcisi Ergün Olgun, Güven Yaratıcı Önlemler ve İki Taraflı Teknik Komiteler Koordinatörü Güneş Onar, Hukuk İşleri Danışmanı Sülen Karabacak ve Uluslararası İlişkiler ve Diplomasi Özel Danışmanı Profesör Doktor Hüseyin Işıksal hazır bulundu. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs Türk'üne uygulanan haksız ambargoların sanat yoluyla aşıldığını söyledi.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar Mayıs sergisinin açılışına katıldı. Açılışta konuşan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Yakın Doğu Üniversitesi'nin sanata, bilime, evrenselliğe ve çalıştaylara büyük önem verdiğine dikkat çekti. Sanata verdiği destekten dolayı da YDÜ kurucu rektörü Suat Günsel'e teşekkür etti. Yerli ve yabancı birçok sanatçının Yakın Doğu Üniversitesi'nde sergi açtığını ve eserlerinin Kıbrıs Sanat Müzesi'nde sergilendiğini anlatan Cumhurbaşkanı Tatar, bu eserlerin geleceğe köprü olduğunu ve Kıbrıs Türk'üne uygulanan haksız ambargoların sanat yoluyla aşıldığını ifade etti.
2022-23 eğitim yılını tamamlayan üniversitelerde mezuniyet törenleri yapılmaya devam ediliyor. 15 Kasım Kıbrıs Üniversitesi'nde de dün akşam üniversitenin ilk mezunları için tören düzenlendi. Törene katılan AK Parti İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'a Fahri Doktora unvanı verildi.
15 Kasım Kıbrıs Üniversitesi ilk mezunlarını verdi. 1. Medya Plaza'da gerçekleşen mezuniyet törenine Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre ile AK Parti İstanbul Milletvekili Serkan Bayram da katıldı. Törende Bayram'a Fahri Doktora unvanı da verildi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar törende yaptığı konuşmada, eğitim adası olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yeni kurulan 15 Kasım Üniversitesi'nin mezuniyet töreninde yer almaktan duyduğu memnuniyeti ifade etti. Cumhurbaşkanı Tatar, 15 Kasım Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Ertan Birinci'nin medya sektörünün ardından ülkeye hizmet etmek ve gelişmesine katkıda bulunmak için eğitim alanında da yaptığı yatırımı vurguladı. Cumhurbaşkanı Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 15 Kasım Üniversitesi'ni kazandırdığı için birinci ailesine teşekkür etti. Yabancı öğrencilere de seslenen Cumhurbaşkanı Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni unutmayın ve buradan aldığınız diplomayla gurur duyun. Ülkenize hizmet etmek için çok çalışın dedi. Meclis Başkanı Zorlu Töre ise konuşmasında 20 Temmuz'dan sonra Kıbrıs Türklerinin en büyük bayramlarından birinin de 15 Kasım olduğunu ifade ederek bu nedenle üniversiteye bu ismi veren 1. Medya Kurumu Mütevelli Heyeti Başkanı Ertan Birinci'ye teşekkür etti.
Arzularının ülkede kurulacak bir üniversiteye de 20 Temmuz isminin verilmesi olduğunu dile getiren Töre, bu tarihlerin anlamlarını her zaman yaşatmak gerektiğini kaydetti. Kıbrıs Türk halkının büyük çileler çektiğini, 15 Kasım tarihinde aynı zamanda Geçitkale ve Boğaziçi'nde şehitler verildiğini anımsatan Töre, her zaman barış istediklerini ama geçmişin de unutulmaması gerektiğini dile getirdi. Bu yıl Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 40. Türkiye Cumhuriyeti'nin de 100. kuruluş yıl dönümü olduğunu anımsatan Töre, el ele gönül gönüle yola devam edeceklerini söyledi.
Rusya'da Wagner krizi yaşanıyor. Prigojin'in idaresindeki paralı güvenlik şirketi Wagner grubu Rostov-na Donu'daki Rus Güney Askeri Bölge Karargah binasını kuşattı. Rusya Devlet Başkanı Putin, iç ayaklanma Rusya'ya darbedir, cezası ağır olacak dedi.
Rus devleti ile Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya hizmet veren güvenlik şirketi Wagner arasında kriz yaşanıyor. Krizin baş göstermesinin ardından Rusya, Ukrayna topraklarına yoğun saldırı düzenledi. Rus ordusunun gece Kiev'e düzenlediği 20'den fazla füze saldırısında 2 kişi öldü, 11 kişi yaralandı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'ya meydan okuyan Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin idaresindeki paralı güvenlik şirketi Wagner grubu, Rostov-na-Donu'daki Rus Güney Askeri Bölge Karargah binasını kuşattı. Rostov-na-Donu sokaklarında kritik noktalardaki kontrol etmeye çalışan Wagner grubu üyelerinin hareketliliği görülüyor. Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Karargahta bulunuyoruz. Rostov'da askeri havaalanı dahil askeri tesislerde kontrolümüzde bulunuyor. Karargah çalışıyor" dedi. Rusya Savunma Bakanlığı Prigojin ve taraftarlarının yaptıkları silahlı isyanlar Prigojin Wagner savaşçılarını kendi suç macerasına sürüklüyor dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin konuyla ilgili ilk açıklamasını yaptı.
Обращаюсь к гражданам России, к личному составу вооруженных сил, правоохранительным
Putin, iç ayaklanma Rusya'ya darbedir, cezası ağır olacak dedi. Putin, Wagner'in eylemini silahlı isyan olarak nitelendirdi.
к бойцам и командирам, которые сейчас сражаются на своих боевых позициях, отбивают атаки противника.
Putin, Rusya'yı tekrar bölmeye izin vermeyeceğiz, halkımızı koruyacağız ifadelerini kullandı. Putin, Wagner krizini toplumu bölme girişimi ve halkın sırtından vurulması olarak nitelendirdi.
Сделают это героически, зная, сегодня еще раз ночью говорил.
Yunanistan'da 4 yılın ardından 21 Mayıs'ta yapılan genel seçimler sonucunda hükümetin kurulamaması üzerine seçmenler anayasa gereği yarın ikinci kez sandığa gidecek.
Sandıktan 21 Mayıs'ta çıkan sonuca göre 2019-2023 sürecinde ülkeyi yalnız yöneten Yeni Demokrasi Partisi birinci oldu ancak yeni seçim sistemi nedeniyle tek başına iktidara gelmesi için gerekli 151 sandalyeye ulaşamadı. Yeni Demokrasi'nin aldığı %40,79'luk oy partiye 300 sandalyelik, meclise 146 milletvekili gönderme imkanı tanıdı.
Yeni Demokrasi 2019-2023 döneminin ana muhalefet partisi Radikal Sol İttifak %20.07'lik oy ve 71 milletvekiliyle takip etti. Onlarca yıldır Yeni Demokrasi'nin bir numaralı rakibi olan ancak ekonomik kriz sürecinde oy oranı gerileyen merkez soldaki Panhelenik Sosyalist Hareket kaybettiği gücünü kısmen toparlayarak %11.46'lık oy ve 41 milletvekiliyle 3. sıraya yerleşti. Yunanistan parlamentosunun kemikleşmiş partilerinden Yunanistan Komünist Partisi %7.23 oy ve 26 milletvekili, aşırı sağcı tutumuyla bilinen Yunan Çözümcü Partisi ise %4.45 oy ve 16 milletvekiliyle parlamentoda temsil hakkını kazandı. %3'lük seçim barajını aşarak parlamentoya girmeye hak kazanan parti sayısı 5 oldu. Yunanistan'da bu yıl ilk kez uygulanan seçim sistemine göre sandıktan çıkan birinci partiye fazladan milletvekilliği verilmiyor. Ancak hükümet kurulmaması halinde ikinci kez sandığa gidildiğinde birinci partiye en az %25 oy almak kaydıyla oy oranına göre 300 sandalyelik mecliste 20 ila 50 milletvekilliği ekstradan veriliyor. Böylelikle koalisyon arayışındaki çıkmaz birinci partiye verilen destekle aşılmaya çalışılıyor. Pulse araştırma şirketinin Sky TV'nin yaptırdığı ankete göre Yeni Demokrasi ve Syriza arasındaki fark 19.5. Tüm anketlerde üçüncü görünen PASOK Kınal İttifakı ise yaklaşık %10 oy oranına sahip olmasına rağmen ekonomik kriz döneminde Syriza'ya kaptırdığı merkez sola ait oyları geri alarak ana muhalefete yükselmeyi hedefliyor. Mahkeme kararına göre 25 Haziran'daki seçimlere 26 siyasi parti, 4 parti ittifakı ve 2 bağımsız adayın katılmasına imkan tanındı. Seçmen kütüğünde kayıtlı 9.813.595 seçmen 25 Haziran'da ülke genelindeki 21.634 seçim merkezinde oy kullanacak.
Buzdağına çarparak 1912 yılında batan ve Titanic'in enkazını turistik dalış yapan 18 Haziran'dan beri kayıp olan Atlas Okyanusu'ndaki Titan isimli denizaltının enkazının aranmasına devam ediliyor sayın seyirciler.
Arama çalışmalarının yapıldığı Amerika Birleşik Devletleri Sahil Güvenlik Boston Üssü Anadolu Ajansı muhabiri tarafından görüntülendi. Amerika Birleşik Devletleri Sahil Güvenlik yetkilileri dün Titanic'in enkazına dalış yaparken kaybolan turistik amaçlı Titan denizaltısının katastrofik şekilde patlayarak parçalara ayrıldığını söylemişti. Sahil güvenlik yetkilisi Tuğamiral John Mauer Boston'da yaptığı basın açıklamasında enkaz su aracının katastrofik bir şekilde patlamasıyla tutarlı. Bu yüzden çalışmaya ve aşağıdaki bölgeyi aramaya devam edeceğiz demişti. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada, Titanic'in enkazında turistik amaçla sefer yaparken kaybolan Titan denizaltısının patlamasıyla içinde bulunan 5 kişinin öldüğü felaketi sonuçlandıracaklarını açıkladı.
Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Araştırma Emniyet Dairesi tarafından yapılan açıklamada Titan denizaltısının katastrofik şekilde patlaması büyük bir deniz felaketi olarak nitelendirildi. Kanada'nın Ulusal Araştırma Emniyet Dairesi de Titan'ın Kanada'nın Newfoundland bölgesinden Atlantik Okyanusu'ndaki Titanic enkazının bulunduğu yere çeken Polar Prize adlı geminin eylemleri hakkında soruşturma başlatılacağını bildirdi. Kanada Ulusal Araştırma Emniyet Dairesi soruşturma kararının Kanada'nın Ulaştırma Kazası Soruşturma Güvenlik Kurulu Yasası ve uluslararası anlaşmalara uygun olduğunu belirtti.
Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği Başkanı Diş Hekimi Ahmet Özant, halk sağlığımızı tehlikeye atmayın çağrısı yaptı. Özant, halktan tıbbi müdahalelerini her ne olursa olsun bir hekim tarafından yapılması konusunda ısrarcı olmalarını istedi.
Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği Başkanı Doktor Dentist Ahmet Özant yaptığı yazılı açıklamada ülkede kayıtsız yasa dışı çalışan hekimler ve hekim olmadıkları halde tıbbi müdahalede bulunan bazı meslek gruplarıyla ilgili olarak birlik yasasının verdiği yetkiler çerçevesinde geçmişte başlatılan denetimlerin daha sıkı bir şekilde devam etmesi konusunda kararlılıkla çalışmalarını sürdürdüklerini kaydetti. Bu amaçla Polis Genel Müdürlüğü, Lefkoşa ve Girne Belediyeleri ile görüşmeler yapıldığını, Belediye Sağlık Şube Amirliği, zabıta ve polis ekipleriyle birlikte denetimler yapılması konusunda görüş birliğine varıldığını ifade eden Özant, haklarındaki şikayet nedeniyle 21 Haziran'da Girne bölgesinde faaliyet gösteren bir güzellik salonu, diğeri ise güzellik merkezi işletme izniyle çalışan iki iş yerinde Girne Polis Müdürlüğü Adli Şube ekipleri, Girne Belediyesi Sağlık Şubesi Müdürlüğü ve zabıta ekipleriyle birlikte denetim yapıldığını kaydetti. Özant, her iki iş yerinde bulunan estetik amaçlı kullanılan dolgu ve botoks malzemelerine el konulduğunu da belirtti. Özant açıklamasında her iki işletmeye de belediye yetkilileri tarafından para ve kapatma cezası verilmiştir. Güzellik salonu izniyle açılan iş yerinde ise hekim olmayan işletme sahibinin hastaya dolgu ve botoks işlemleri yapması nedeniyle hakkında dava açılmış ve yargılama süreci başlatılmıştır. Kullanılan malzemelerin ise ülkeye girişleri ve orijinal olup olmadıkları ecza depolarıyla ilaç ve eczacılık dairesine başvurularak araştırılacaktır. Gerek polis gerekse belediye ekiplerine işbirliklerinden dolayı teşekkür ederiz. Halkımızı sağlıklarını tehlikeye atmamaları, tıbbi müdahalelerini her ne olursa olsun bir hekim tarafından yapılması konusunda ısrarcı olmalarını öneriyoruz. Müdahale yapan hekimlerin de birliğimize kayıtlı olup ülkemizde ikamet edip etmedikleri mutlaka sorgulanmalıdır. Yaşanacak olası bir komplikasyon karşısında müdahale eden hekimin bulunmaması ciddi mağduriyetlerin ve sağlık sorunlarının yaşanmasına neden olacağı bilinmelidir ifadelerine yer verdi.
Festivale gidelim. 45. Güzelyurt Portakal Festivali törenle başladı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da festivalin açılışına katılarak standları gezdi, etkinlikleri izledi. 2 Temmuz'a kadar sürecek festival renkli etkinliklere ev sahipliği yapacak.
Güzelyurt Belediyesi'nin geleneksel olarak düzenlediği 45. Güzelyurt Portakal Festivali düzenlenen törenle başladı. Festival nedeniyle kent merkezinden festival alanına kadar süren kortej düzenlendi. Ardından festival parkı, amfitiyatroda çeşitli dans gösterileri ve illüzyon şovları sunuldu. Festivalin açılış konuşmasını yapan Güzelyurt Belediye Başkanı Mahmut Özçınar, katılan ve katkı koyan herkese teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da festivalin açılışına katılarak programda yer alan konser ve dans gösterilerini izledi, standları gezdi. Festivalin ilk gecesinde yerli sanatçı Bahar Gökhan konser verdi. Festivalde standlar kurularak çeşitli yiyecek içecek ve el işi ürünlerinin satışı yapılıyor. 2 Temmuz'a kadar sürecek festivalde çeşitli dans gösterileri ve yerli sanatçıların konserleriyle tavla turnuvası yapılacak. Festivalde ayrıca 26 Haziran akşamı Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın Gazi Set'le vereceği konserde BRT'nin 60. yılı ve Portakal Festivali'nin 45. yılı kutlanacak. Konser saat 21'de Güzelyurt Belediyesi Amfitiyatro'da halka açık ve ücretsiz olarak verilecek.
Lefkoşa'da 1300 kilo gümrüksüz et bulundu sayın seyirciler. İki kişi hakkında yasal işlem başlatıldı.
Lefkoşa'da faaliyet gösteren iki ayrı kasap dükkanında Gümrük ve Rüsumat Dairesi, Veteriner Dairesi ve polis ekipleri işbirliği içerisinde yapılan kontrollerde toplam 1316 kilogram gümrüksüz sığır ve kuzu eti tespit etti. Polis olayla ilgili kasap dükkanı sahibi hakkında yasal işlem başlattı. Polisin olayla ilgili soruşturması devam ediyor.
Ülkemizi etkisi altına alan sıcak havanın önümüzdeki günlerde de devam etmesi bekleniyor. Meteoroloji Dairesi'nin 24-30 Haziran tarihlerine ilişkin hava raporuna göre en yüksek hava sıcaklığı genellikle iç kesimlerde 35-38 derece, sahillerde ise 29-32 derece dolaylarında seyredecek. Rüzgar genellikle kuzey ve batı yönlerden orta kuvvette, zaman zaman kuvvetli esecek. Yüksek Seçim Kurulu'nun 23 ve 24 numaralı duyurusuyla gün ortasını noktalıyoruz sayın seyirciler. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.
Yüksek Seçim Kurulu'nun 23 numaralı duyurusu. 25 Haziran 2023 tarihinde yapılacak olan milletvekilliği ve yerel kuruluş organları ara seçimlerinde oy verme süresi saat 08'de başlayıp 18'de sona erecektir. 5'e 1976 sayılı Seçim ve Halk Oylaması Yasası'nın 104. maddesi uyarınca 25 Haziran 2023 Pazar günü saat 19'a kadar radyo ve televizyonlarla her türlü yayın organı tarafından seçim ve sonuçlarla ilgili haber, tahmin ve yorum yapılması yasaktır. Seçim günü sandık alanları içerisinde veya civarında herhangi bir kişi tarafından aday ve veya siyasi parti ambleminin veya işaretinin taşınması veya aday veya siyasi partinin propagandasını yapan renkleri çağrıştıran herhangi bir giysi ve veya emtia ve veya maske kullanılması yasaktır. Yasa gereğince oy verme gününde uyulması gereken diğer yasaklar aşağıda belirtilmiştir. Her ne surette olursa olsun alkollü içki satılması, içkili yerlerle umumi mahallelerde her çeşit alkollü içki satılması, verilmesi ve içilmesi yasaktır. Bütün umumi eğlence yerleri oy verme süresince kapalı kalır, eğlence yeri niteliğini haiz lokantalarda yalnız yemek verilir. Emniyet ve asayişi korumakla görevli olanlardan başka hiçbir kimse köy, kasaba ve şehirlerde silah taşıyamaz.
25 Haziran 2023 tarihinde yapılacak olan milletvekilliği ve yerel kuruluş organları ara seçimlerinde siyasal partilerin ve bağımsız adayların yürüttüğü propaganda 5 Taksim 1976 sayılı Seçim ve Halk Oylaması Yasası'nın 65'e 2 ve 68'e 1 maddeleri gereğince 24 Haziran 2023 Cumartesi günü saat 18'de sona erecektir. Saat 18'den sonra propaganda ve propaganda nitelikli yayın yapılması yasaktır. Propaganda ve propaganda nitelikli yayın, sosyal medya ve internet üzerinden yapılan bilhassa haber sitelerinde yer alan banner yayınlarını da kapsamaktadır. 24 Haziran 2023 saat 18 itibariyle siyasi partilerin ve veya adayların propaganda nitelikli yayın ve veya bannerlerinin sitelerinden kaldırılması gereklidir. Yasanın 187. maddesi oy verme gününden önceki gün saat 18'den sonra ve oy verme gününde genel veya halka açık yerlerde seçim propagandası için toplantı veya propaganda yapanlar veya bu amaçla yayınlarda bulunanlar veya her ne surette olursa olsun seçimin düzenini bozabilecek veya oy vermenin tam bir serbestlikle yapılmasını etkileyebilecek nitelikte söz, yazı veya sair suretlerle propaganda yapanlar veya asılsız söylenti çıkaranlar 6 aya kadar hapis cezasına çarptırılabilirler demektedir. Propaganda nitelikli yayınlara 24 Haziran 2023 saat 18'den sonra devam edilmesi halinde madde 187 tahtında suç oluşturacağı ve bu yasağa uymayanlar hakkında toplama, kapatma ve erişimi engelleme dahil her türlü tedbirin alınacağı duyurulur.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Alçak basınç sistemiyle sıcak hava kütlesinin etkisinde kalacak olan yurdumuzda hava açık ve az bulutlu geçecek. Rüzgar kuzey ve batıdan orta kuvvette esecek. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 38, Girne'de 32, Alevkayası'nda 31, Güzelyurt'ta 37, Gazimağusa'da 32, Lefke'de 34, Yenierenköy'de 34, İskele'de 35 derece dolaylarında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da 21, Girne'de 23, Alevkayası'nda 20, Güzelyurt'ta 19, Gazimağusa'da 22, Lefke'de 23, Yenierenköy'de 23, İskele'de 24 derece dolaylarında seyredecek. Yarın gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 39, Girne'de 34, Alevkayası'nda 33, Güzelyurt'ta 37, Gazimağusa'da 34, Lefke'de 34, Yenierenköy'de 34 ve İskele'de ise 37 derece dolaylarında olacak. Bölgemiz denizlerinde hava açık ve az bulutlu geçecek. Rüzgar kuzey ve batıdan 3 ile 5 kuvvetinde esecek. Deniz orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliği 1 ila 2 metre dolaylarında olacak. Orman yangın olasılığı ve ultraviyole radyasyonunun çok yüksek olması bekleniyor.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.